Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz bugün Poyraz?
Bunları açacağız.
Poyraz Ali'nin çantasında neler var ona bakacağız.
Hadi yükseğinden bak.
Bakalım.
Hayır ben hayır sen tahmin et. Tamam.
Tamam. Bir araba gördüm sanki kırmızı mavili. Doğru mu gördüm?
Söyle, tahmin et.
Kedi çocuğun arabası mı?
Evet.
Evet. Yeşil, kertenkele.
Evet, kertenkelenin arabası. Şimdi ne çıkar? Romeo'nun arabası.
Evet. Kırmızı bir araba gördüm.
Tahmin et.
Baykuş kızın arabası.
Hayır, baykuş kız arabası değil, baykuş planörü.
Peki, baykuş planörü.
Hayır, baykuş planörü. <laughs>
Gece ninjası.
Arabası.
Evet. Ay kızının arabası.
Evet.
Kertenkele.
Evet.
Buraya koyalım anneciğim onları. Evet. Baykuş kız. Baykuş kanadı.
Evet. <laughs> O tuttuğunu.
Evet.
Videonun sonunda oturttuğumuz hepsini olur.
Olur. Kedi çocuk.
Evet. Zaten güldün sen. Buraya koyalım. Yatsın. Değil mi? Ayakta duramıyor. Hayır, bunlar kolay ayakta duruyorlar.
Hı hı.
Bak.
Ay kızı.
Evet.
Acaba şimdi ne geliyor? Gece ninjası.
<laughs>
Romeo.
Evet. Makinesi de var bunun.
Evet.
Romeo'nun makinesi de var. Bakalım şimdi ne çıkacak. Şimdi ne çıkacak söyle.
Bakayım önce. Romeo'nun makinesi mi çıkacak?
Söyle. Bakalım neymiş.
Bakalım neymiş? Kertenkelenin.
Romeo'nun makinesi de var bizde. Değil mi?
Evet, lazer makinesi.
Lazer, lazer.
O ne?
Baykuş kızın. Yapışkan yıldız. Başka kalmış.
Romeo'nun makinesi olması lazım.
Kalmış.
Evet. Tamam, şimdi çantamızı alalım. Hı.
Şimdi
Özelliklerini söyle hadi bize şimdi.
şekeri çocuk koşabiliyor.
Hızlı mı koşuyor?
Ve çok hızlı. Baykuş kızdan, kertenkeleden bile. Bunlar iyiler.
Hı.
Yani yenilmezler takımı değiller.
Evet.
Yenilmezler takımı adam. Değil mi?
Evet.
Bunu nereye koyalım? Buraya mı?
Hı hı. Baykuş kızı anlat.
Bu kendisine geliyor. Ve takılıyor.
Evet. Baykuş gözleri.
Evet, baykuş gözleri de var. Bunu da koyalım.
Evet. Kertenkeleyi de anlatalım.
Romeo'nun ne zaman gelecek?
Önce iyileri anlatalım, sonra kötüleri anlatalım.
Tamam.
Hı. Kertenkelenin özelliği ne?
Süper güçlü kertenkele. Süper yapışkan kertenkele. Süper ayaklar yapışkan kertenkele. Bunu da koyalım.
Evet. Şimdi Romeo'yu anlatabilirsin.
Ay kısmı.
Olur.
Sıla ay kısmı. Özelliklerini söyleyeyim. Böyle lazer atıyor bu da.
O da mı lazer atıyor? Evet.
Evet.
Başka?
Elinde bir şey var. Mıknatıs var. Elinde. Bir
Evet. Bir de neyi var onun?
ne? Ay kaykayı var.
Evet.
Ama bizde ondan yok.
Evet.
Ben olmuş gibi yapıyorum.
<laughs> Tamam.
Geçin canım. Yapışkan yıldız. Vurma gücü.
Sıra Romeo'da. Romeo ne yapıyor?
Laser.
Evet, başka?
Laser atıyor, bir de gözünü çıkardı. Sobon Romeo'ya benzemiyor. Makinesi de lazer çıkartıyor. Şimdi oturtturalım, bekle. Şimdi bundan sonra ayakta durmuyorlar. Durdurayım bir. Duruyor. Ay ben durdururum. Hayır, önce aykısı. Sırada baykuş kız. Hayır, benim yanımda dursunlar.
Bence arabaların üzerine koy anneciğim. Ayakta durmakta zorlanabilirler.
Duruyorlar. Bak bunlar küçük adam değil, çocuk.
Tamam.
İşte solda ayakta. Ay baykuş kız durmuyormuş. Kertenkeleye bakalım.
Deneyeyim mi?
Dene. Bunu durduramadım. Onu da sen durdur. Gece ninja'ya bakalım ben de. Ya böyle yapma, gece ninja ne olur. Gece ninja'yı da al. Sen doldur. Bunu da ben doldurayım. Oy. Bu da düştü.
Tamam.
Düştü gitti.
Ben durdurayım. Sen bir dakika anneciğim bekle.
Kedi çocuğu da pijamaskelerin yanına. Pijamaskeliler ya. Kedi çocuğu pijamaskelileri en ortaya koyalım bence. Koyalım mı en ortaya?
Tamam, durursa neden olmasın?
Tamam. Bu dokundum. Hep böyle oldu. Romeo da kötülerin yanına.
Evet, oldu mu?
Evet, şimdi oturtturalım mı?
Tamam, önce bir bakalım onlara. Say isimlerine.
Önce kötüler.
Evet.
Ay kızı, Gece ninjası, Romeo, Kedi çocuk, Baykuş kız ve kertenkele.
Evet.
Şimdi araçlarını oturtturayım.
Hadi bakalım. Böyle çekelim bunları.
Bu hangisinin?
Ay kızının arabasını al. Hı.
Motorunu mu?
Hı hı. Ama önce şöyle yapalım ayaklarını.
Ya oturmuyor.
Ha, oturmuyor, evet. Böyle.
Evet, o oturmuyor.
Böyle duracak.
Ya, evet öyle de öyle.
Evet.
Ama arabaların yanı mı?
Gece ninjasının ama dur.
Tamam.
Baştan dizeceğiz ya anneciğim.
O zaman burada duracak.
Hı.
Hayır, önde olsun. Bak bak şöyle.
Tamam.
Baykuş kızı da baykuş bir onun pirenin önüne oturtturalım. Oho, bu oturuyor, oturuyor bu.
Gece ninjası da bu.
Bu da Romeo. Gece ninja oturuyor, oturuyor gece ninja. Oturabiliyor. Gece çocuğu alayım.
Böyle dursun.
O da olsun. Bu kim? Bu kedi çocuğun arabası. Bunu da oturtturalım mı? Oturacak. Bu oturmuyor. Aa, aa!
Olsun.
Ama
Ver ben yardım edeyim sana.
bunu da ben yapayım. Bu
Oturmazsa yatsın.
tamam.
Tamam. Romeo'yu al. Kertenkelenin arabasını da ver bana.
Bekle içeriden bu yatak yatsın bu.
Hı.
Bu oturmuyor çünkü biliyormuş.
Evet.
Kertenkele oturuyor. Dünyanın en iyi kahramanları pijamaskeliler. Değil mi?
Hı hı. Ver bakalım.
İyiler her zaman kazanır zaten.
Bu da yatsın.
Oturuyor.
Oturmadı ama bak kertenkele, gece ninjası, ay kızı.
Kedi çocuk.
Evet, baykuş kız ve Romeo.
Gecenin Ay kızı, baykuş kız ve Romeo. Ve de kertenkele. Bir de bunu da eline getirelim mi?
Nasıl?
Eline takalım mı onları?
Yatıyorlar şimdi, koyamayız ki.
Tamam. Önce bunları takacağım.
Ah.
Elini getir baykuş. Hayır yapmayalım ya. Yapalım mı?
Yapmayalım bence çünkü durmayabilir elinde.
Tamam yapmayalım. Oh. Oh. Kertenkele. Al kertenkele. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup zil butonuna basıp bizim videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.